Ne diyecektin?
Geçeyim diyecek. Geçeyim. <laughs> Konuşamıyorum.
Geçeyim.
Geçeyim diyecektim. Geçeyim dedim. <laughs> Herkese merhaba.
Evet.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Evet, bugün biraz muhabbet sohbet edeceğiz.
Evet.
Çünkü yeni bir içerik çekemedik.
Hayatımızda bir şeyler değişti.
<laughs> Evet, bu değişen şeylerden dolayı yeni içerikler çekemedik. Bulamadık da aslında.
Evet.
Benim işe girişim buna dahil, o aklıma geldi söylerken.
Evet.
Yeni işe başladım. Ondan sonra öğrenme aşamasındayım. CNC operatörü olacağız inşallah. Bunun akabinde daha güzel bir haberimiz var.
Evet.
Geçenki evleniyoruz videomuza kandırıldık yazmıştınız. Artık kandırılmadınız.
Evet.
Ama bu videoyu bunun hemen değil tabii, bir süre daha var ama başlangıcımızı yaptık.
Evleniyoruz gerçekten. Ama hemen değil. Evet.
Buna özel bir video çekmedik. Biraz özel bir an yarattık ve video çekecek.
Evet.
Vaktimiz de olmadı ama ufak bir video var. Sessiz bir şekilde buraya koyabiliriz. Çünkü arkasındaki ses bize <laughs> telif yedirebilir.
Evet. Şey var.
Dikey bir şekilde koyabiliriz bir de.
Müzik var.
<laughs> Dikey de herhalde o video değil mi?
Oh. Evet, dikey.
Tamam. Onu dikey bir şekilde sessiz ben araya koydum. Siz izlersiniz.
İşte.
Evet. O yüzden
Artık hayatıma böyle devam ediyorum.
ne diyeceğimi <laughs>
Böyle. Hiç beklemediğin bir anda oluyor canım.
Birine yol tarif ederken nasıl ediyorsun?
<laughs>
<laughs>
Şuradan gideceksiniz diyorum. Sonra diyorum şöyle doğru.
Aferin aşkım, tamam. Aykut Elmas gibi sınavdan <laughs> geçirmedim tabii ki de gülüm bunun için ama.
Ay, özür dilerim yaşardı.
Evet.
Duygulandım.
<laughs> İlk adımımızı attık. İnşallah devamında da zaten bir sürü videoyla sizlerle paylaşırız. Daha çeyiz dizeceğiz. Beyaz eşya falan alacağız.
Evet.
Beraber yapacağız hepsini.
Evet.
Evet. Bu güzel. Ne yapıyorsun aşkım, aklım gitti. Niye öyle bir şey yaptın şimdi?
Sevdim.
<laughs> Böyle mi sevdin?
Ben böyle seviyorum.
<laughs> İyi de <laughs> aklım gitti.
Olamaz mı?
Bir işte yapsaydım bari bu kadar korkmazdım diye düşündüm.
Ne bileyim ya, ne yapayım, fenomen mi gibi.
Korktum ama yüz ifademi gördünüz de <laughs> bak kamerada kesin görmüşlerdi, şöyle oldu. Allah seni ne yapmasın. Ondan sonra değişikliklerimizden
Değil mi?
<laughs> birisi de kötü. Niye kötü? Bu yaşta ben karaciğer yağlanması olmuş.
Evet, maalesef. Öyle bir durumumuz da var.
Kolesterolüm çıktı. Ondan sonra artık sağlıklı besleniyoruz. Dur, poşetten gözükmüyor. <laughs> Artık sebze, meyve, kefir.
Marka var ya, söyleyeceğim.
Evet, markalar para öderse <laughs> söyleriz.
<laughs>
718 kişi. <laughs> Yani 718 olduk da.
Evet, artık meyve yiyoruz.
Artık.
Evet, bol bol meyve tüketiyoruz.
Sağlıklı besleniyoruz. Tabii ben evde sağlıklı beslenmiyorum ama belki yanında sağlıklı besleniyorum.
<laughs> Yani ara sıra tabii ki de şey olmuyor.
<laughs>
İlla ki hep sağlıklı olmuyor. İnsanın canı bir şeker bir şey istiyor. Ben direkt şekeri mekeri her şeyi kestim. Hamur işi, ekmek falan direkt ne var ne yok yok ettim yani. Artık daha sağlıklıyım ama pardon aşkım.
Sorun değil, ben alıştım.
<laughs> Ya şey yapamıyorum şöyle.
<laughs> Yok, senlik bir durum değil. Benim boyum kısa.
<laughs> Ya kıyamam.
<laughs> Ayaklarım yere değil. <laughs>
Ondan sonra ne diyordum?
Olmuyor.
Ya
<laughs>
işte neyse, sağlıklı beslenme, cart curt, şekeri mekeri direkt kes dediler. Onu bunu her şeyi kestirdiler, kestik. Ben bu kapının şifresini hiç giremiyorum. Bakalım şimdi başarabilecek miyim?
Ben kapının şifresini bile bilmiyorum.
Ha?
İstersen söyle, girmeye çalışayım.
Bak ben deneyeceğim. <laughs>
Çekeyim mi sen beni?
Hayır. Ben çekiyorum buradan ikimiz. Bu kapının şifresi biraz zor. Şöyle bir sistem var. Bak şimdi şifreye girmek için ne yapacağız?
Seni <laughs> denerken çekeyim mi diyorum ya. <laughs> Bütün şifreyi veriyorum.
<laughs>
Helal lan sana.
Buraya kaç keredir gelmişizdir.
Aferin aşkım ya.
Ben bu kapıyı hiç açamamıştım. <laughs> Başardım vallahi. Hep zile basmak zorunda kalıyorduk.
Sizce kime geldik?
Tabii ki.
Şıkları veriyorum. A. Oğuz'la Özlem. B. Okan. C. Oğuz'la Özlem. D. Oğuz'la Özlem.
Hepsi.
E. Hepsi.
Aa, hepsi olmaz, Okan yok çünkü.
Olmaz Okan. Belki gelir, bilemeyiz.
Evet. 101 oynamaya geldik ve sağlıklı şeyler aldık işte yoldan gelirken artık.
Evet. Biliyor musunuz 2 hafta önce 101'de biz kazandık. <laughs> Evet, onu söylemedik size.
Evet geldik şimdi 101'de tekrar bir yenilme, yenilgi vesaire bir şeyler yaşanır birazdan.
<laughs>
Böyle ufak çaplı bir muhabbet sohbet etmiştik.
Evet.
O yüzden kendinize iyi bakın. Bir dahaki konsept videolarımızda görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ay canım.
<laughs> Hadi beğenin, yorum yapın, abone olun.
Küçük.
Biz kaçtık. Okey oynayacağız.